Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz.
Aleykümselam.
İki gün önce yayınlanan Kombat Kast'te birçok şey görmüş olduk. Hocam bu patch'ten sonra oyun çok değişecekmiş gibi duruyor. Bir sürü şey gösterdiler. Bunların yanı sıra nerfler de olacak, balance pack olacak. Bunlar da yaklaşık üç gün sonra oyuna gelecek. Şimdi abi bu videoda manyak şeyler bekliyor bizi. Manyak.
Manyak bir video.
Yani ben bu kadarını beklemiyordum. Yayında inceledik. Hatta Kombat Kast başlamadan önce ben bir şeyler dedim. Kenshi gibi karakterleri buff gördükten sonra abi yayını terk edin. <laughs>
Changes to Kenshi. Uh,
Abi bakın, muhtemelen T binden sonra da Kombat Pack üç gelebilir. Şahsi düşüncem o yönde. İncelemeye başlamadan önce on bin aboneye çok az kaldı. beş yüz kişiden az kaldı. Abone olup like atarsan, bir de hype basarsan, hype sırası da gerçekten çok önemli benim için. Çok güzel olur hocam. Teşekkür ediyorum. Şimdi abi ilk başta Baraka. Sanki Kombat League'de çok az ebuzlanıyormuş gibi Baraka'ya bir buff geliyor. Bakın. Burada Fatal'ını kullanmış oluyor. Fatal'ını cancel'lıyor. İyi seyredin. Dikkat ediyor musunuz abi, aşağıda barı doluyor. Kaç kere X'li special bust. Yani hocam ne gerek vardı? Ne gerek vardı? Aa, hayır, çok gerek vardı. NetherRealm Studios. Çok. Bir sürü Baraka oyuncusu var abi. Durmadan Kombat League'de karşıma çıkıyor. Yani abi online oyunlarda şu var. Sen oynanmayan karakteri bufflaman lazım ki oynansın. Çok basit bir mantık. Şu ortadaki var ya, şu şu. Şu şu.
Alın oğlum, o piçi alın lan. Asıl piç bu işte.
Bunu alacağım, yanıma koyacağım. Bir yayın, sadece bir yayın Kombat League'de neler olduğunu görsün. Ondan sonra gelip bu Kombat Kast'i yapsınlar. Devam ediyoruz abi.
All right. Very interesting.
I mean, that's exactly what you
Devam ediyoruz. Evet abi, Mileena. Çok güçsüzmüş gibi Mileena'ya da bir buff geliyor. Bakın. Bu da aynı şekilde Fatal Blow'unu cancel'lıyor ama yaptığı hareketlere bakın. Cancel'ladı. Combo'ya devam ediyor. String'i yine cancel'lıyor. Ve abi damage'e bakın. Damage'e bakın.
Anasının
Şaka gibi. <laughs> Abi string'i cancel'lamak ve combo'ya devam etmek nedir? Mileena bambaşka bir boyuta evrilecek bana sorarsanız. Zaten çok güçlüydü. <laughs> Artık <laughs> devam. Abi bir vurduğu zaten üç yüz dört yüz gidiyor bu karakterin.
Ya burada da bitiyor işte. Yakalanmadan buna bunu açtığında Mileena yakalanmaman lazım abi.
Those combos just went on and on
Bunu beklemen lazım. Punishleyebilmek için. O da round'un sonlarında artık nasıl yapacağız bilmiyorum.
and on. Purge it.
Evet. En önemlisine geliyoruz abi. Kenshi. Bak dedim ki Kenshi'yi bufflayacaklar. Görün. Yayında dedim bunu. Uh. Yalnız Kenshi'ye yeni bir move eklemişler. Eğer böyleyse Kenshi'nin Sento'sunun süresi kısalmış. Bakın. Sento'yu açtı. Sol taraftaki cameo barına iyicene bakın. Tamam, bu yeni move. Armor veriyor ama Sento gitti abi.
All right, so some new change.
Bakın Sento'nun bu kadar uzun sürmemesi lazımdı zaten. İlk başından beri bu böyle. Çünkü Sento'yu açtığında zaten senin işin bitiyor. Yani bilmiyorum. Bilmiyorum. Hala Kenshi oyuncuları muhtemelen devam eder oynamaya. Reiko. Air Command Grab. Tremor'da yeni move var. Tekrar Air Command Grab. Koşarken artık Command Grab atabiliyor.
You were joking. That rocks.
Bir sezon nerflü kalması yetmedi değil mi?
Right, I get you, I get you. Uh, here's a big one.
Hemen bufflamanız lazımdı. Hemen bufflamanız lazımdı.
Now, uh, General Shao players and also those who use Stryker mash up.
Hı hı. Heh, Shao. Hadi bakalım. Abi Stryker'ı öldürmüşlerdi. Stryker'ı şu an yeniden canlandırmaya çalışıyorlar. Buyurun izleyin. Şu Stryker'ın yeni move'u. Yine chip damage'i oynayacak gibi gözüküyor. Shao'da da var. Shao bakın şurada bir hareket yapıyor ve baltayı bıraktığında daha uzun süre kalıyor. Muhtemelen bu buff bu. Zaten Shao hem baltalı hem baltasız. Bak. Abi hiç gerek yok. Bunların hiçbirine gerek yoktu.
So a lot of new ways to play General Shao, keeping the axe on the ground longer and just doing punches, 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 and Stryker comes out, keep,
Bunların hiçbirine gerek yoktu. İnanın.
Blah, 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 blah.
keeps them back.
Evet hocam, benim yayında kriz geçirmeme neden olan an. Şimdi inanın ki şu buff'ların hiçbirini diğer karakterlere getirmesinler. Sub-Zero'ya da bunu eklemesinler istemiyorum. İnanın. Çünkü daha büyük problem yaratacak o karakterler. Şimdi Sub-Zero'ya yeni move ekliyorlar. Okey. Bunu kullanıp göreceğiz. Ben zaten bunu istiyordum. Bak. Artık string ortasında dondurabileceğiz. Ve çok kısa sürüyor bakın. Ice Clone komboya devam. Şimdi eksli yapıyor ve daha uzun sürüyor. Buradan yine komboya devam edebiliyoruz.
Abi güzel. String ortasında ben komboyu resetleyebileceğim. Bu güzel. Ama eğer bu cancellanıyorsa emin olun Sub-Zero top tier'e oynar. Şu hareket cancellanıyorsa Sub-Zero çok büyük işler yapar. Şu anki gözlemim böyle, geldiği zaman göreceğiz. Ki cancellanıyormuş gibi duruyor ama emin de değilim abi. Devam. Evet, evet. Başımıza bela olan bir diğer karakter Tanya. Yaklaşık bir, bir buçuk sene belamızı sikti. Dayanamıyorlar. Dayanamıyorlar. Bunları bufflamaları gerekiyor ki bir şeyler yapsın. Abi tek bir şey. Bakın girin son dört beş aydır oynadığım Kombat League'deki yayınları izleyin. Bir tane Tanya oyuncusu göremezsiniz abi. Abartmıyorum, bir tane Tanya oyuncusu göremezsiniz. Ama bundan bir sene önceki benim yayınlarımı izleyin. Bir sürü Tanya var. Sadece bunu diyorum, başka bir şey demiyorum. Buyurun. Evet, Tanya'nın yeni move'unu göreceğiz şimdi. Bu.
So new ways.
Bravo abi. Bravo. Bravo size. Şimdi bunlar bu kadar. Gördüğümüz buff'lar bunlar. Bunların haricinde bir şeyler de olur illaki. Abi en önemlisi gelecek nerf'ler. Bakın Sindel son Pro Arena'da, hatta Pro Arenalarda iki tane oldu. İki turnuvayı da Sindel kazandı. Bir Sonic Fox, iki Kanimani. Oyun çıktığından beri dokunmuyorsunuz Sindel'e. Neden dokunmadıklarını da çok iyi biliyorum. İnanın ki çok iyi biliyorum. Kesinlikle nerf Sindel. Her zaman top beşte olan bir karakterdi. Hatta çoğu kişinin tier listinde top birde bu karakter. Lütfen bu nerflensin abi, yeter artık. Ben bunun kahrını çekmek istemiyorum. İkincisi Homelander. Bir iki kere yalandan nerflediniz, hiçbir işe yaramıyor. Adam gibi nerf getirin şu karaktere. Bıktım bundan. Homelander görünce rage quit atıyorum. Oyunu pisleştiriyor. Başka da bir açıklaması yok Homelander'ın. Homelander'ın kesinlikle kapatılması lazım. Peacemaker gibi. Bir D L C karakteri tamam, ilk çıktığında güçlü yaptın abi, bitir. Bitir artık yani. Homelander sana mix up yapıyor, zoning yapıyor. Hiçbir şekilde karşılık veremiyorsun. Ha yenersen de inan ki şansa yenebiliyorsun Homelander'ı. Yok abi. Homelander, Sindel kesinlikle nerf. Kesinlikle.
Make sure that some of the D L C characters got a little seasonal love as well.
Şimdi abi yeni cameo Madame Bo. İnşallah Sub-Zero ile uy- uyumlu olur da oynarım. Şimdi gördüğünüz gibi yukarıda bir şişe sayacı var. Bunu gösterecek.
Though we'll start with her throw.
Bu throw'u.
It's a great one.
Love the vibe.
Yeah, all right. So the first move I'll show is her bottle toss. It's her neutral attack. She comes out, throws a bottle.
Şimdi ninem projectile atıyor elindeki şişeyle.
It's an arc projectile, not a ton of damage.
Bu arada havada yakalarsa combo da extendleyebiliyor bu.
Full bottle service.
Onu da gösterecek.
Second one, she comes out with a quick mid attack.
Evet.
Oh, breaks her back a little bit.
A little bit. Look, she's very, very good at fighting, but very old.
Mix yapmak için kullanılabilir.
Mm-hmm.
Well, fragile.
Now, the fun thing is if you want to use both cameo bars and meter, you can hold it down and she'll go into flippy flops,
Evet. Burada iki bar kullanıp bu şekilde
Flippity flops.
which you can actually use to do double team attacks.
combo extender olarak kullanabiliyoruz.
Ooh.
Bu safe midir acaba? Onu düşünüyorum şu an.
And the follow-up to that is back is kick low
Safe ise güzel iş yapar.
She coming in hot.
Slide atıyor.
with the exact same mechanic, hold it down, and she goes
Slide'dan aynı zamanda combo açma fırsatı tanıyor.
Oh, cool.
into this awesome double team where you guys can work together.
Yine iki bar harcayıp bu şekilde de yapabiliyorsun. Bu acaba Ferra'yı
Combo time.
I'm sure we're gonna see a lot of really great
öldürür mü? Madame
Really
things like that.
Bo'nun slide'ı Ferra'yı
fun combos with that.
And the one thing I really like about Madame Bo too is, is she interacts with the player character so much.
öldürme potansiyeli var arkadaşlar.
Yes.
Like you jump over her when she slides in and things like that. It adds a little extra oomph to it.
Burada Ice Clone'la tekrardan komboya girebilirsin mesela.
Ooh.
So that's kind of her base, very simple set that you can use.
There's more?
There's a lot more.
Stop it, you.
So she actually has drink service. Hit down in R one and she'll come out.
Evet abi.
And from there, you can hit down in one or R one again to take a drink.
Bize içecek getiriyor. <laughs> Çarpı bir oldu gördünüz.
And you have three levels of drinking. You can see right under my light bar, I'm at level one.
Tekrar getiriyor.
Okay.
Çarpı iki.
Now I have three drinks, and you get different,
Artık sarhoş oluyorsun.
Full bottle there.
yeah, you get
Yep.
Artık sarhoş oldun hocam.
different moves
Çok tehlikeliyim. Gözlerime bakacak bir delikanlı bulamıyorum.
depending on your drunken level.
Bak şimdi.
So the first move you can do is new dashes. Down back R one or down forward R one.
Dash atabiliyorsun.
And these have a ton of range. So like, let's compare.
Sarhoş stiline dönüşüyorsun artık Bo' Rai Cho gibi.
Take a drink, my normal back dash, my normal dash.
Mortal Kombat X'teki Bo' Rai Cho'yu düşünebilirsiniz.
It's like almost three times the
Yani bu çoğu şeyden sizi kurtarabilir.
Large stumbles.
Yes.
Örnek veriyorum Homelander'ın Command Grab'inden.
You can also use a bar meter in a combo to cancel into it and then continue.
Oh.
Cancel'layıp tekrar komboya devam edebiliyoruz.
So that's gonna open up your combo possibilities for every character.
Öyle bir ayrıcalığı da var.
You can do these custom combos that normally wouldn't be possible.
Very cool.
Very cool stuff.
Mm.
Now again, that's gonna take a bar meter and it's gonna take one of your drinks away.
Mm-hmm. Don't take my drinks.
This is so fun to me.
<laughs> Sarhoş Bihan.
That's great.
Evet abi, yeni move da ekliyor
A belly
Belly flop.
size.
flop. You can use that to start combos. You can use that, uh, they're gonna try to anti-air you.
Combo starter olarak kullanılabilir ve bu safe gibi duruyor.
It's overhead.
Bilmiyorum eksi kaçtır.
You can use it on mix-ups, and it just looks really funny.
Geldiğinde bakacağız.
Mm-hmm.
You get a couple drinks of me, I'll do some belly flops. There we go.
And then lastly, if you're fully loaded, you gain access to the puke, which is a good combo starter.
<laughs> Yere de kusabiliyor abi. <laughs> Çok iğrenç.
Oh.
<laughs>
The reaction's awesome.
I just wanted to, sh-, yeah, that's, I wanted to show it before. And then now notice after you vomited, she won't serve you for a little while.
She says, no,
Yeah, you're
Yeah.
thank you.
cut off.
Yep.
You're cut off.
Res-, drink responsibly.
That's right. Come back in an hour. Get something to eat.
Abi çok iğrenç ya.
And then you can see you go for the puke, and it's a combo starter, just like you'd expect, you know, as you'd expect.
<laughs>
As you'd expect, like it is in the real world, sure.
Right.
<laughs>
So that is Madame Bo's moveset. You can see it's, uh, she has kind of a, It's it's definitely one of the funnier things in the game, in my opinion.
O Ice Ball'u atma Stephanie abla. Çünkü o, o tutmuyor. Eski Sub-Zero değil bu.
Ton of personality, um, and a lot of stuff like, you know, from, from newer players to older players, there's a lot of stuff you can do.
Acaba buradan komboya girebilir misin Madame Bo'yla? Onu düşünüyorum.
There's some master stuff, and there's some stuff where you're throwing bottles and
Yes.
Oo, yukarıdan da atıyor.
doing kicks.
Bak ben
Right.
So,
Some fun
bunu şu an görüyorum.
And none of it's hard to execute.
Bo' Rai Cho throwbacks.
Anti-air için de kullanılabilir.
Um, you know, it's, it's a lot of options But none of it's difficult. I think it'll be pretty straightforward. Um, you can also just, if you don't even wanna mess with, uh, serving, you could just use her, you know, her low, combo
Mm-hmm.
Şu önemli abi, şu önemli.
starter.
Şu slide safe mi acaba?
You can go and do, you know, using bottle toss to complement your projectiles.
Eksi kaç?
She's pretty straightforward, but then she also has that layer of depth that's a lot of fun if you wanna get into the drinking.
All right, awesome.
Very cool.
<laughs> İyice ne sarhoş oldu artık.
Once you get used to the rules of, uh, I think pretty straight.
Madam Bo bu şekilde. Yani görünüşe göre O P bir cameo gibi duruyor ama yani geldiğinde dediğim gibi şu combo extender aralıklarını inceleyip eksi kaç olduğunu görüp ondan sonra devam etmemiz lazım abi. Görünüşte şu an bayağı O P duruyor. Bakalım ne olacak. Evet abi, son olarak T bin. T bin çok şık duruyor dizaynı ve güçlü bir karakter gibi duruyor. Birçok özelliği var.
So let's take a look at his normals first.
Bakın abi.
As you can imagine, with bladed arms, hands that can become any weapon, he has really good range.
Şu range'e bakar mısın? D ikinin. Sopa.
Like sweep, uppercut.
O sopalardan çok çektiğimiz vardı neyse.
Good uppercut range.
Yeah, let's start with his back two, which is a overhead.
D iki. Bu back, back ikiymiş.
It pops them up.
Pop.
Now he can actually hold it, and if you fully charge it, he gets a much bigger pop-up.
Yok, back iki bu, pardon. Aynen.
Cool.
You can also cancel it. So you can go into a low.
Mm.
So let's go over his low.
Karakterin boyu da çok uzun ya.
Back three, two,
Low. Oh god, that stuff's awesome.
into that headbutt.
So overhead lows are a thing here.
Absolutely, that's gonna be a reoccurring thing with T one thousand.
Back üç iki abi.
I really like the like piercing through the knee and the skull.
Baksana çok güzel duruyor oyun içinde ama
It's so cool.
One of my favorite throws, too.
bilemiyorum.
That's such a cool, like, technical <laughs> looking throw because it goes
Geldiğinde artık bakacağız.
Yes,
Bu Baraka'nın
faces over.
goes over.
move'una benziyor
I
It's so cool.
biraz.
feel like you have a favorite throw every throw.
Acaba Ambush cameo'yla ebuzlanır mı?
I do. I love throws. Um, and that's one thing about this character, too, which we'll, you'll see as you go, is like a lot of new things we have never done before with a
Şu biri ise, şu parmağını atıyor ya, şu biri ise sıçtık
Yes.
character are done with T one thousand.
abi.
We'll see some more of that.
It's very cool. The blood effects, when he's a victim, all really cool. Combos off of it, but it's a great kind of safe-ish way to control space.
Baksana abi şuna.
Everyone loves those mid-space sort of get off me moves.
Exactly. And, uh, complementing that is forward one, this elbow, which can go into this two-player animation.
Bu da back üç iki falan.
Where did that arm come from?
Öyle bir şey.
Absolutely rules. It took me decades to notice he has three arms during the helicopter scene.
Burada da grab'i var. Commit grab değildir diye tahmin ediyorum.
Do you think he could have four arms if he wanted to?
I think he can pretty much do whatever he wants within reason.
Possibly.
Gosh.
You'll also notice in some of the parts of him will turn to pure metal,
Şu overhead'i çok güzelmiş.
Yes.
Sub-Zero'nun overhead'ine benziyor biraz.
like his knee in that one, or the headbutt he
It's
Acaba kaç frame?
does.
so cool.
Yeah.
Tak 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 tak.
And I love his standing two there,
Üf, abi şu
Yeah,
just the
range'i
what are the distance on
poke.
inanılmaz ya.
that? Jeez Louise.
Very, very far. Instead of just a, you know, he does have jabs, but I love that his uh, standing two <laughs> poking them.
Good mid, mid-range control.
Abi bu biri gibi duruyor ya.
Yeah, I, that's a very reoccurring thing with T one thousand.
<laughs> Biri ise harbiden sıçtık bak size söyleyeyim.
Uh, zoning tools.
Evet abi, special'ları.
Cool.
Pull out the pistol.
Flop, flop.
O filmde de vardı.
You can hold it down to do two shots.
Koşarak da gelecek şimdi.
E X it. He does a bunch of shots. He also has an advancing gun. You can hold it down. And if you E X it, you can hold the one button and you can go into a stab which is spot.
Bak şimdi. <laughs> Şu çok iyi. Şu çok iyi. Tıpkı filmdeki gibi.
Just my favorite move in the game, 'cause it is, it is, it is the movie through and through.
It looks so awesome, the way he's just walking forward like that.
Bu armor vermiyor bildiğim kadarıyla.
Do you think he needs bullets, or he can just create more Bullets.
So that's a very good question.
He cannot create machinery.
That's
Um,
Hey, 'cause I'm just wondering about the bullets.
Sopası da çok tehlikeli olacak.
the bullets are real bullets.
Okay, all right.
They explain in the movie he cannot make machinery, moving parts, stuff like that.
Range'i çok iyi karakterin. Zaten Conan'ın da öyleydi. Bu da öyle duruyor abi.
All right.
All right, so let's go over his <laughs> close quarters. That's your lore minute.
<laughs> Thank you. Thank you for uh, letting me know.
Down back two, one of the cooler moves, I think, creates Kabal's hook sword and does the classic tornado slam.
Evet. Kabal'ın skill'i abi. Combo extender.
How can you not love that?
If you E X it, you get a pop-up. That's gonna be one of his core combo starters.
a metal choke slam.
Ve yukarıda da çok sektirecek bu karakter.
Sweet.
Down forward two is these two hook swords, kind of the hook blade things he creates.
Evet, armor'u bu.
If you E X it, it has armor, so that's gonna be one of his, like, get off me, get away from me, don't pressure me tools.
Abi aşağıdaki poke'ları da çok range'i çok uzun duruyor ya. İnanılmaz abi.
Then he has a great one, the Wrath Hammer.
İnanılmaz.
He literally
Awesome.
Shao'nun baltasını çıkartıyor.
creates Shao Kahn's hammer, the classic hammer from like M K three. That's an overhead.
And then the puddles just come rushing back and
Bu combo sonunda
I
You'll
kullanılabilir.
absolutely love that effect.
notice that with the blood and with his creations that they'll all come back and re.
Yes. Move the,
blop.
Blap.
<laughs> the gloop, the dive gloop.
The gloop.
You've seen a dive kick.
Dive gloop.
How about a dive gloop?
Gloop.
Dive kick gibi kullanılabilir, evet.
So cool.
And if you E X it, it turns into a puddle, and he has different options from that, which we're gonna go over in just a second.
Up block yapılabilir. X'li yaptığımızda da bu şekilde kaçabiliyoruz. Ama ya illaki farklı bir muhabbeti vardır bunun.
So he has two kind of stance moves. Let's start with the puddle. Back forward three, he becomes the puddle.
Oradan combo açabiliyorsundur yani X'li yaptığın zaman.
You hold it back, he can actually go through the opponent.
Ee, şunu çok merak etmiştim yayında. Böyle yaptığı zaman abi poke'la bozabiliyorsun.
And from there, you can do one, spike. That's like your quick move. Or you can do two, use this uppercut, which is a combo starter.
Very cool.
İki tane hareket yapabiliyorsun abi orada.
Or you can just hit three to come back whenever you want.
Muhtemelen bu punish'tir combo startı.
And if you E X it, it actually starts off with spikes, and that counts as a low.
Bu safe'tir abi.
So you can mix it in with the hammer,
Ama poke'la bozabiliyorsun.
Oh, cool.
the back two, and you can instantly, you can choose to still hold it, go through them, come up behind them in the knockdown, stuff like that.
Bu karakter combo karakteri olacak yani, belli abi.
So it can be
Now this is, yeah, this is not a fully invincible move though.
Çok uzun süren komboları
Like go ahead and
correct.
olacak.
blue swords me.
Eminim bundan.
Yeah, you can actually hit him out of it.
So, and after spikes, changes, changes that.
Özellikle cameo'larla
Yes,
But yeah.
uyumu çok farklı olabilir.
exactly. And the spikes are very, very quick. And this has, when you do this, you go into this, you have these moves.
Mavado'yla oynanabilir.
So you could quickly go into the uppercut and get a combo off his dive glue.
Bunun dışında şu an aklıma gelen Janet'la oynanabilir.
And then the second stance move is back forward four, where he turns full metal and just starts walking forward.
Ferra'yla bilmiyorum. Denemek lazım. Madame Bo'yla da denemek lazım. <laughs> Şu çok iyi abi.
From there, he can end it.
Bu da armor veriyor bu arada.
He can do this mid attack, which is quick, or he can do a grab.
Combo içinde bunu kullanabilir
Very cool.
Now this has armor, and it has, he can either absorb two hits or seventy points of damage.
miyiz? Bunu düşünüyorum şu an. Cancel'layıp combo içinde kullanılabilir mi?
So let's try it. So you can use it to punish like a down one. But if you do something that, like an uppercut,
Bakın şimdi bir tane uppercut attı.
You have two. Oh, his head.
İkincisinde bozuluyor.
His head went
And you,
his head will come off and he'll reform.
flying.
and there's different, yeah, there's a bunch of different cases for that too, which is a really
Burada dikkatli olmak lazım. Bir tanesini yapıp
Exactly,
cool idea.
bırakmak lazım.
like try it with a sweep attack.
Oh, that's not a sweet potato, but not Cut off again.
Why are you running away?
<laughs> Sorry, sorry.
Because he's so scared.
There we go.
Is Lego break, yeah.
İki vuruşta abi işini bitirebiliyorsun bunu.
Now if he E X it, it doubles it. Now he can take more hits and more damage.
Oh, cool.
Tık tık tık.
So let's try that.
Böyle kullanılmalı.
Uppercut, do uppercut, another uppercut. You get it down two to go into the E X
Oh.
İki tane bar kullandı abi.
version of the puddle. So you could do stuff like punish a normal attack, then go into the puddle, then go into a combo starter.
Risk. Risk.
Got it.
That's gonna take a lot of meter, but it can be very, very deadly.
And it's super cool.
So this is a lot, a lot of cool mix-ups, a lot of cool thought processes to use while you're using these this thing.
Exactly. So I think he's a character that has, you know, it's like he looked at every possible option and
Şu kabalın skill'i olması çok iyi. Beğeniyorum. Yani T bin bayağı iyi duruyor abi. Bayağı iyi duruyor. Bakalım geldiği zaman nasıl bir etki yaratacak. Diğer karakterler kadar O P olur mu? Mesela Conan da aslında oynamayı bilirsen çok etkili. Ama Conan'ı o kadar çok tercih etmiyorlar çünkü millete ağır geliyor. Anlıyorum. Ben de tercih etmiyorum çünkü. Yani bakalım. Bakalım. Bence T bin daha da çok oynanacak gibime geliyor geldiği zaman. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.